Şimdi kendime e, şu fırça setinden aldım. BİM'de satılıyor. Hemen açıp size de göstermek istiyorum. Şöyle. Hemen. Şu şekilde bir sistemi var. Ben de ilk defa sizinle beraber açıp bakacağım. Nasıl açılıyor? Heh, şurada bir açma yeri varmış. Şöyle açıyormuşsun. Vay. Şurada da açıyormuşsun. İki yerine açıyorsun şu şekilde. Ya güzelmiş. Şu şekilde. Ama tabii ki de ben bunu asla bu şekilde kullanamayacağım için gittim kendime bundan aldım. Bunları bu şekilde şunların içine yerleştireceğim. Şu şekilde yapacağım. Zaten çok fırçam var ama yeni fırça almam gerekiyordu. Şimdi bakayım yapısına. Yapısı da çok iyi. Gerçekten. Ben bu BİM'in bu eşyalarını çok seviyorum zaten. Çok kaliteli ve çok güzel oluyor. Şimdi şunu da yerine şu şekilde kapatalım. Daha hiç kullanmadık. Sizinle beraber zaten kullanırız. Şu sistemi de ben ne olur ne olmaz odama koyarım. Şöyle koyayım bunu böyle. Şu kenara koyalım. Şimdi kendime böyle bir ışıklandırma aldım. Şöyle. Bunu açacağım tabii ki de. Şu an karışık. Şu şekilde. Işıklandırma aldım. İsa video çekiyorum bir dakika. Şöyle bir ışıklandırma aldım. Bunu da BİM'den aldım. Bu şekilde. seksen dokuz T L falan öyle bir şey. Şimdi şunu da koyalım. Karışmasın. Şunu da koyalım. Şimdi evet, gelelim asıl meseleye. Kendime gidip tart aldım. Rejime başlıyorum. Çok kilo aldım. Gerçekten çok kilo aldım ve on kilo vermem gerekiyor. Şu an kilomu söylemek istemiyorum zaten. Ee, inşallah sizinle de beraber e, çekeceğim bunları. Neler kullanacağım, neler yapacağım. Ve gittim kendime meyve aldım, sebze aldım, yeşillik aldım. Domates evde yoktu. O yüzden aldım. Avokado, mandalina, başka şuraya geçelim. Ee, orman meyvesi aldım. Bazı şeylerin üstüne katarım falan diye. Salatalık. Böyle bir nugget aldım salataların üstüne yine koyabilmek için. Bunu da atalım. Daha sonra şunlar çocuklara. Şunu koyalım. Neler aldık başka? Bu diyet. Bunun adı ne ki? Di Kara buğday patlağı. Böyle bir şey. Şundan aldım. Gittim kendime böyle tatlı krizim olur, bir şey olur falan diye gittim şunlardan aldım. Şöyle çeşit çeşit aldım. Şunlardan aldım. Çünkü ben çok tatlı krizine bazen aşırı girebiliyorum. Ee, iki tane de göbek aldım bol bol salata yemek için. Çünkü anca bu kiloyu anca bu şekilde atabilirim. İnşallah kendimi tutarım da. Yeşil elma aldık. Roka aldık. Maydanoz aldık. Onlar şu an hazırlıyorum. Bunları aldık. İnşallah güzel bir sonuç alacağım. Kendime bir ay veriyorum. Bir ayda ben bu on kiloyu vermem gerekiyor. Evet. Bir ayda ben bu on kiloyu vereceğim. İnşallah eski ideal kiloma kavuşacağım. Çünkü gıdığım falan çıkmaya başladı. Yani kendimden hiç kendimi bu şekilde sevemiyorum. Aldıklarımı da bu şekilde. Şunu bir açalım. Bu kilo verme serüvenimde eğer güzel bir sonuç alırsam size gün gün çekeceğim. Eğer güzel bir sonuç alırsam öncesi sonrası gerçekten kilomu göstereceğim. Şimdi sizinle beraber tartılalım. Evet. Şu an kilom Şu an kilom yetmiş sekiz kiloyum. yetmiş sekiz kilo. En son hamileliğimde bu kiloyu görmüştüm. Gerçekten şu an moralim o kadar bozuk ki ama vereceğiz. Vereceğim bu kiloyu. Bugün ilk öğün olarak kendime bu şekilde bir salata yaptım. Hadi başlayalım. Bugün birinci gün.
Bugün ikinci günün sabahı kendime böyle bir yağ yakıcı kür yaptım kahveden önce.
Evet, bugün ikinci günüm diyetimin. Televizyon izliyorum. İkinci güne bu şekilde kahveyle başlayacağım. Zaten kalktıktan sonra iki bardak su içtim. Şimdi kahvemi içeceğim. Saat bir gibi de salata yiyeceğim ya da hafif atıştırmalık bir şeyler yerim. Şimdi bununla başlıyorum. İkinci günün akşam yemeğinde de bu şekilde bir salata yaptım kendime. Ben bu salata tarzını çok seviyorum. Ee, daha çok hoş gidiyor. Beni daha çok doyuruyor. İkinci günü de bu şekilde, e, ikinci günü de bu şekilde akşam yemeğini kapatıyoruz. Bugün diyetin dördüncü günündeyim. Şimdi tartılacağım. Hadi bakalım.
Şu an yetmiş yedi dört yüz elli çıktık. Evet, tartıldım. Şimdi kendime bir kür yine yapıyorum. Yine kahveden önce sabah aç karnına güzelce limonumu da sıktım. Bu gerçekten çok etkili. Metabolizma çok güzel.
Bugün kahvaltıya kahveyle başlayacağım. Bu şekilde yaptım. Filtre kahve gibi. Bugün bununla başlayalım.
Kahvemi de içtim. Kendime böyle bir kahvaltı hazırladım. Hafif atıştırmalık. Şimdi akşam yemeğimde de böyle bir salata yaptım. Günü bu şekilde kapatacağım. Yine, yine kendime sabah kahvaltıdan önce yine aynı kür tarifimi yapıyorum. Metabolizmamı hızlandırması için.
Bugün beşinci gün kendime yoğurdun üstüne e, muz, çilek, yaban mersini ve incir doğradım bu şekilde yoğurdun üstüne. Bugün beşinci gün bu şekilde.
Beşinci günün akşamını da böyle bir kaçamakla <laughs> geçiriyorum. Kusura bakma.
Bugün altıncı gün ve tartımızı koyuyorum. Bakalım bugün kaç kiloyuz? Bir dakika. yetmiş altı altı yüz. Bugün altıncı gün.
Her sabah tartıldıktan sonra yine aynı şekilde kür tarifimi yapıyorum burada. Kahvaltıdan yarım saat önce sıcak suyla kaynatıyorum. Çünkü bunu içmeden metabolizmam hızlanamaz. Ee, sürekli salata yediğim için kabızlık yapıyor. Şimdi kahvaltımı
Bugün altıncı günüm ve kahvaltım çay ve bu şekilde kahvaltımı bu şekilde altıncı günü yapıyorum. Daha demin de tartıldık. Şimdi ben kahvaltımı yapayım. Gruba atıyorum ilacı.
Kahvaltıdan sonra da kardeşimle güzel bir kahve içiyorum.
Kendime bu şekilde bir leğen salata yaptım. Böyle her acıktığımda falan yemek için, diyet için benim için daha iyi olur. Şöyle bir mısırım vardı, süzdüm onu da konserveden. Şimdi bunu yağlayıp tuzlamayacağım. Canım çektikçe yapacağım. Kırmızı biber doğradım. Çok güzel oluyor. Domates doğradım. Ondan sonra salatalık doğradım. Bu şekilde bir salata yaptım kendime. Bunu şimdi streçleyip buzdolabına koyacağım. Yemek canım istedikçe, acıktıkça hani
Bir şeyler çiğnemek istedikçe artık bunu yiyeceğim. Şu salatayı şu şekilde göstereyim. Bakın kırmızı biber falan, havuç, bu şekilde bir salata yaptım kendime. Şimdi kendime birazcık koyacağım. Gördüğünüz gibi kocaman bir leğen yaptım. Bu şekilde salatamı küçük bir kase gibi bir şey koydum. Yanına ayran, suyumu da hiçbir şekilde eksik etmiyorum. Boşaldı. Şimdi tekrardan dolduracağım. Bu şekilde akşam yemeğimi de çekiyorum. Bugün yedinci gün tartılıyoruz. Ben kendime böyle bir şey almıştım. Sürekli olarak aslında metabolizmam yavaşladığı zaman, kabızlık problemim olduğu zaman bunu kullanıyordum. Şimdi bu diyet programımda işte bunu kullanmaya başladım ama ara ara çekmeyi unutmuşum. Şimdi bunu şimdi bir tatlı kaşığı aldım. Kahvaltıdan yarım saat önce bir tatlı kaşığı koydum ve üzerine sıcak su koyuyorum. Bunu kahvaltıdan yarım saat önce tüketiyorum. Metabolizmayı o kadar iyi, o kadar güzel hızlandırıyor ki gerçekten anlatamam. Şimdi beş dakika dinlenmesini bekleyeceğim bunun. Ve milkshake yaptım. Süt, muz ve çilekle bu şekilde. Vallahi iki buçuk kilo gitti. Uf, İnşallah başaracağım. Çocuklarla dışarı çıktık. Çıkmışken de birkaç bir şey aldım. Size de göstermek istedim. Şimdi aldıklarımı sizinle beraber açayım. Şöyle bir bardak aldım. Kocam da kocam yazıyor. Şöyle. Bir tane daha aldım. Burada da şöyle göstereyim. Karım da karım, kocam da kocam. <laughs> Bol storyli şeyler için aldım böyle. Nasıl çok güzel değil mi? Çok tatlı. Baksanıza ya. Çok güzel. Şimdi bunu kenara koyayım. Sonra gittim bir tane bardak aldım böyle. Göstereyim size de. Ben böyle kahve, değişik kahve bardaklarını falan çok seviyorum. Instagram'da story atmak için falan. Şu şekilde de bir tane kahve bardağı aldım kendime. Böyle bol storyli yine. Story atmak için aldım gerçekten de. Şunu da şöyle göstereyim. Bunu da kenara koyalım. Şimdi şunu aldım bir tane de. Ama bu biraz farklı. Göstereceğim şimdi.
Şöyle. Yanında da pipet bardağı var. Şöyle bir tane yine soğuk içecek, kahve, ne istersem içmek için şöyle. Yanında da pipeti falan var, kapağı var. Bu renk aldım kendime. Bir tane daha story bardağı aldık kendimize. Şunu da kenara koyalım. Bir tane de kendime el robotu aldım. Çünkü benim robotum kırıldı. Onu göstereceğim şimdi size. Şöyle göstereyim. Şunu şu şekilde takıyoruz. Şurada bir kilit sistemi var. Onu şöyle yaptığımızda açılıyor. Galiba bardağımı kırdım. Neyse, önemli değil. Size şunu göstereyim. Şimdi bunu bu şekilde yapıyoruz. Şurada bir basma yeri var böyle. Bastıkça bu şekilde bu da. Bence gayet güzel. Şöyle göstereyim. Böyle bıçakları da şu şekilde. Bence gayet iyi bu da. Kaça aldım bunu? Hemen üzerine bir bakayım. Hemen bakıyorum. Bunu yüz yirmi T L'ye aldım. Bence fiyatı gayet uygun. yüz yirmi T L. Aldıklarım bu kadardı.
Yarın diyetimin e, yedinci günü tartıda göstereceğim size ne kadar kilo verdiğimi. O sırada da elimde böyle bir şey vardı. Şöyle bir şey. Dedim ki şunu şu şekilde bununla etrafını bir kaplayayım. Size de göstereyim. Başlayacağım birazdan, şöyle kaplayacağım. Böyle daha şu siyahlık gitsin, şu renk olsun diye. Size de göstereyim. İpim de bu şekilde. Linkini falan isterseniz size de atarım. Şimdi başlayacağım yapmaya. Arkadaşlar bunu bu şekilde kapladım. Gördüğünüz gibi. Üzeri, bunun içerisine beyaz taşlarını koyacağım. Sonra şu gördüğünüz kahve köşeme koyacağım. Bu da bu şekilde. Şu çiçekleri de düzelteceğim birazdan. Bu da bu şekilde oldu. Size de fikir olmuş olsun.
Evet, burayı da bu şekilde düzenledim. Göstereyim size de.
Size elimden geldiğince bir hafta boyunca e, nasıl beslendim, neler yaptım. Aslında e, arada çok <laughs> kaçamak yaptım ama onları asla çekmedim. Çünkü kaçamakları çekemiyorsun. E, sürekli kür tarifimi kullandım sabahları. O çok güzel bir şekilde metabolizma hızlandırdı. Ama son iki gündür fazla su içmedim aslında. Eğer su içmeyi güzel yapsaydım, bir iki kere de kaçamak yapmasaydım gerçekten yani üç buçuk dört kiloya kadar vermiş olurdum. Ama iki, iki buçuk, iki, iki yüz gramla e, bir haftada verdim. Yani yaklaşık bir ayda sekiz buçuk dokuz kiloya kadar vereceğime inanıyorum. Bir haftalık sürecim benim bu şekildeydi. Size de her şeyi göstermeye çalıştım elimden geldiğince. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Ee, istediğiniz bir şey varsa, link varsa, benim kullandığım kür tarifini isterseniz e, ben satın aldım. Ee, size onun linkini de atarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yüzüm çökmüş ha.